么么哒，
Merhaba, burası yüz elli beş. Acil durum neydi?
Evime biri girmiş, yardıma ihtiyacım var.
Maalesef sizi duyamıyorum. Birazcık yüksek sesle konuşur musunuz?
Evime biri girmiş, yardıma ihtiyacım var.
Beyefendi, sizi hala duyamıyorum ama benim de agresif bir şekilde konuştuğunuzu anlıyorum.
Birisi evime girdi ve yardıma ihtiyacım var.
Demek buradasın seni küçük fare. Gel buraya.
Sesinden anlayabildiğim kadarıyla evine biri girmiş ve onu arıyorlardı.
Corona. Corona.
İhsan!
Efendim?
Çiçeğim, bunları Alparslan'ın dolabına koydun, bunları niye dolabına koydun ve niye çekiyorsun?
Aşkım, onları sen almadın mı, kendine sipariş vermişsin?
Hayır, hepsi Alparslan'ın, nasıl, nasıl benim olabilir bunlar?
Tut bakın bacağını. Tut, tut. Kapri sipariş vermişsin kendine.
Ağzımla buzumla.
Bir şey olmaz aşkım. Bekle sen, bekle, ben geliyorum hemen.
Aşkım biraz abartmıyor musun ya?
Kanka geçen gün medyuma gittim.
Ee?
Sevgilim beni aldatıyormuş.
Allah Allah.
Aldattığı kişiyi de anlattı. Böyle uzun boylu, gözlüklü, hipster sakallı, dövmeli bir tane adamla aldatıyormuş.
Oh! Oğlum adam desene, ben sandım ya.
If you press that button, you will receive one million dollars. But someone that you don't know will die. If I press it more than once, do I get more money? Well, yes, but then more people.
No.
Arkadaşlar, asansörde bir tane kırk ayak var. Onu kurtaracağız. Kapıyı açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kurtaramadık.
Kemal ne diyorsun lan? Sessiz ol bak, bugün de valla kekolu geliyor bak. Kekolu Sus, yakalayacağım.
geliyor.
Memleketi sömürdü bitirdi. Ben de bunları bitireceğim.
Pa pa pa.
Ya taşı, ya taşı. Valla bunu da indirdik, bunu da götüreceğiz şimdi. Biz bunu nasıl götüreceğiz şimdi?
Lan bunu nasıl götüreceğiz ya? İlacını ver şunun lan.
Onun ilacı benden. Gel, gel buraya. Getir rek. Gel buraya. Gel, gel buraya. O şimdi bizi takip eder. Hadi gidelim. Bunu da yakaladığımıza göre yavaş yavaş bitiriyoruz bunları.
Anne!
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Bak oğlum, o çocuk zaten bana saygısızlık yapıyordu ama kardeşim artist yapamaz, duydun mu? O Murat'ı bir daha görürsem o çocuk bitti bitti, işi bitti onun. Kanka Murat'ı bunu yapabileceğine emin misin? Çünkü o aynı anda sekiz kişiyi dövmüş. sekiz. Gerçekten bu seni korkutuyor mu oğlum? O bitti diyorum sana, bitti bitti. O zaman şanslı günündesin çünkü Murat tam arkanda. <laughs> Oğlum mal mal şakalar yapma, sinirlendirme beni. Kanka cidden şaka yapmıyorum, tam arkanda. Aha zaten Murat tam da arkamda. Ne haber Alihan? Alihan, Alihan iyi misin? Alihan bilincin kapandı Alihan. Duyuyor musun beni? Hey! Alihan bilincin kapandı Alihan.
Bacaklarım! <laughs> Şerefsiz! Dua et arkandan arkadan vurulur mu hain? Ne hale getirmiş beni.
Be, elleriyle nar suyu sıkmış.
Afiyet olsun işte, ciğerin temizlensin.
Havam bu şarap gibi kız vallahi kafamı yaptı. Anam be. Yapmış size bir şeyler.
Mehmet. Eğer eğer konuşma da iç. Şaraba ne benze diyorsun. Sen şarap mı içtiydin? Ağzını ya. Ağzın şarap ağzı mı senin?
Nasıl ağzın bir bak bakalım.
Ay tavuk götür.
Tuba sana hediye aldım.
Efendim?
O ne?
Bana mı hediye aldın?
Bana mı hediye aldın?
Evet sana aldım. O zaman sen ne aldın? Bakarım.
Vay. Ben de hediye aldım. O zaman önce sen.
İyi tamam o zaman. Al.
Yok artık. Gerçekten mi? Ama ben şey...
Ya olsun ya. Bakarım. Kaça mı aldın? Çok beğendim. Cem açma.
Neden?
Açma. Boş ver hadi boş ver.
Ben sana ya.
Giresun'un niye denize kıyısı vardır?
Niye?
Denize Giresun diye.
Wow! Nasıl yaptın? Aşkım.
Çok acıdı.
Aşkım.
Çok.